Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. on sorudan oluşan mini tarih deneme serimizin otuz beşincisiyle devam ediyoruz çalışmalarımıza. Hemen birinci sorumuz gelsin bakalım. Aşağıdaki hükümdarlardan hangisi ilk Türk devletlerine kuruculuk yapmış liderlerden birisidir? Yani devlet kuran liderlerden birisini arıyoruz bakalım. Metehan, Atilla, Mukan Kağan, Bumin Kağan, İşbara Kağan. Şimdi bakalım arkadaşlar. Metehan Büyük Hun Devleti'nin hükümdarıydı ama Büyük Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı kimdi? Teoman'dı. Metehan olmaz. En parlak dönemini yaşatmıştı ayrıca Büyük Hun Devleti'ne. Atilla Avrupa Hun Devleti ama kurucusu değil, değil Balamir'de kurucusu, en parlak dönemini yaşatmıştı yine Avrupa Hun Devleti'ne. Mukan Kağan, Mukan Kağan da birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini yaşatmıştı arkadaşlar. Mukan Kağan birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini yaşattı. Bumin Kağan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusudur. birinci Göktürk Devleti'nin kurucusudur. İşbara Kağan ise Doğu Göktürk Devleti liderlerinden. Doğu Göktürk. Cevabımız D. Bumin Kağan arkadaşlar. birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu. İkinci sorumuza devam edelim. Devlet kurup devlet yıkan savaş olarak da tanımlanan savaş hangisidir? Türk tarihinde arkadaşlar devlet kurup devlet yıkan savaş olarak da tanımlanan savaş hangisidir? Dandanakan, Pasinler, Malazgirt, Katvan Savaşı ve Talas Savaşı şıklarımız. Arkadaşlar devlet kurup devlet yıkan savaş bin kırk Dandanakan Savaşı'dır. Gazne, Gazne Devleti yıkılma sürecine girip Büyük Selçuklu Devleti kurulmuştur. Dandanakan Savaşı'na, Savaşı'na devlet kurup devlet yıkan savaşta deniyormuş. <clears throat> Aklımızda tutalım. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Yıldırım Bayezid dönemi gelişmelerinden değildir? Yıldırım Bayezid yani birinci Bayezid dönemi gelişmelerinden değildir. Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulması, Ankara Savaşı, Gelibolu Tersanesi'nin kurulması, Rumeli Hisarı'nın yapılması, Niğbolu Savaşı. Hangisi birinci Bayezid dönemi gelişmelerinden değildir? Anadolu Beylerbeyliği Yıldırım Bayezid döneminde kuruldu. Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi nereydi? Kütahya. Ankara Savaşı bin dört yüz iki Timur'la yine Yıldırım dönemi. Gelibolu Tersanesi Yıldırım Bayezid döneminde kurulmuştur. Rumeli Hisarı Fatih döneminde İstanbul'un fethinde yapılmıştır. Cevap D şıkkı Rumeli Hisarı olacak. Niğbolu Savaşı da Yıldırım Bayezid dönemi savaşlarından birisidir.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tımarlı sipahilerin özelliklerinden değildir? Tımarlı sipahilerin özelliklerinden değildir. Devletten maaş almazlardı. Taşrada güvenliği sağlarlar. Bulundukları yerde toprağı işlerler. Devşirmelerden oluşurdu. Her an savaşa hazırdırlar. Arkadaşlar tımarlı sipahiler devletten maaş almaz. Taşrada güvenliği sağlar. Bulundukları yerde toprağı işler ve her an her daim savaşa hazırdır. Yalnız devşirmelerden değil, Türkmenlerden oluşurdu. Tımarlı sipahiler Türkmenlerden oluşurdu arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorumuz, aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin çağdaşı değildir? Yani Osmanlı Devleti ile aynı dönemde bin iki yüz doksan dokuz, bin iki yüz doksan dokuz ile bin dokuz yüz yirmi iki arasında yaşamamıştır. İlhanlı Devleti, Memlükler, Altın Orda Devleti, Tolunoğulları, Timur Devleti. Hangisi Osmanlı Devleti'nin çağdaşı değildir? İlhanlılar, Memlükler, Altın Orda ve Timur Devleti Osmanlı ile aynı dönemde yaşamıştır. Ama Tolunoğulları sekiz yüz dokuz yüzlü yıllarda arkadaşlar Osmanlı Devleti kurulmadan önce kurulup yıkılmıştır. Cevap Tolunoğulları olacak. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Muharrem Kararnamesi sonucunda kurulmuştur? Hangisi Muharrem Kararnamesi sonucunda kurulmuştur? Muharrem Kararnamesi ne zamandı? bin sekiz yüz seksen bir ikinci Abdülhamit ikinci Abdülhamit döneminde kurulmuştu. Borçlar İdaresi anlamına gelir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin iflas ettiği anlamına gelir. Muharrem Kararnamesi sonucunda kurulan şey. Bakalım hangisi? Maarif Nezareti, Müşirlikler yani valilikler, Duyunu Umumiye İdaresi, Arazi Kanunnamesi, Bankı Dersaadet. Bankı Dersaadet neydi? Osmanlı Devleti'nin ilk bankasıydı. Tanzimat döneminde kurulmuştu. Muharrem Kararnamesi sonucunda kurulan Duyunu Umumiye İdaresi'dir arkadaşlar. Genel Borçlar İdaresi Muharrem Kararnamesi sonucunda kurulmuştur. Devam ediyoruz. Yedinci sorumuz geldi. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde görev almıştır? Mustafa Kemal Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde görev almıştır? Kanal, Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin. Arkadaşlar daha önce de söylemiştim bunu. Mustafa Kemal Paşa Ç K S sırasıyla bu şekilde Çanakkale, Kafkas ve Suriye, Filistin cephelerinde savaşmıştır. Yani iki, üç ve dört olacak doğru cevabımız E şıkkı. Devam edelim.
Sekizinci soru. Yukarıdaki faaliyetlerden hangileri Cumhuriyet'ten önce başlamıştır? Hangileri Cumhuriyet'ten önce başlamıştır? Bankacılık, üniversite ve partiler. Parti arkadaşlar Osmanlı'nın son döneminde biliyorsunuz İttihat ve Terakki, Osmanlı Ahrar Fırkası gibi partiler kurulmuştu. Yani Cumhuriyet'ten önce, üniversitede Cumhuriyet'ten önce Darülfünun vardı Osmanlı'da. Bankacılık ise ta Uygurlar döneminde temelleri atılmıştı. Yani hepsi, üçü de Cumhuriyet'ten önce başlamıştır. Cevabımız E şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuz. Yeni Türk Devleti'nin Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nda yer almasındaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'na katılmamızın amacı, Yeni Türk Devleti'nin katılmasının amacı hangisi olabilir? Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmek, ekonomik kalkınma, sınır güvenliğini sağlamak, çağdaşlaşma, toprak kazanma isteği. Atatürk <clears throat> Atatürk'ün kurduğu Yeni Türk Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak kazanma isteği hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Yani misak-ı milli sınırları dışında bir toprak kazanma isteği, yayılmacı bir politikası hiçbir zaman olmadı. Çağdaşlaşma, Balkan Antantı ve Sadat, Sadabat Paktı ile alakası yok. Sınır güvenliğini sağlamak, cevabımız bu olacak arkadaşlar. Sınır güvenliğini sağlamak için e, bu gibi oluşumlarda yer almıştır. Ekonomik kalkınmanın yine alakası yok. Misak-ı milli daha önce gerçekleştirdik zaten. E, bunlarla alakası yok en azından. Cevabımız C şıkkı. Ve geldik denememizin son sorusuna. Aşağıdaki cumhurbaşkanlarından hangisi asker kökenli değildir? Asker kökenli olmayan cumhurbaşkanları arıyoruz. İsmet İnönü, Kurtuluş Savaşı kahramanlarından. Kenan Evren yine asker kökenli. Turgut Özal değil. Cemal Gürsel ve Cevdet Sunay da asker kökenli cumhurbaşkanlarındandır. Turgut Özal ise arkadaşlar sivil, yani asker kökenli olmayan cumhurbaşkanlarımızdan birisidir. Denememizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum.